Evet. Burası Beykent Vadi'deki Luna Park. Burger yeri de var. Bu şekilde oyunlar var. Kum evi. Değişik böyle arabalar. Kafe var oturmak için. Bu tarz oyunlar çocuklar için genelde yapılmış. Birçok oyun var. Çarpışan araba var. Tren oyunu var. Böyle gondol var. Hepsi çocuklara yönelik. Genelde büyüklere yönelik değil. Dijital çekler var. Bu şekilde. Nerede olan gidiyor. Bu tarz çarpışan araba. En son oyun alanı var. Hepsinde kart geçiyor. Genelde yetmiş beş lira. Çarpışan arabanın şartları böyle mesela. Çarpışan araba yüz lira. Ama genelde yetmiş beş T L şu anda. Ağustos itibariyle. Burası böyle bir yer. Yunus var. Birçok oyun var.